Bir zamanlar uzak bir ormanın derinliklerinde minik, sevimli bir köy vardı. Bu köyde renkli evler, gülümseyen insanlar ve neşeli hayvanlar yaşardı. Köyün en özel yeri ise devasa bir çınar ağacının altıydı. Bu ağaç köyün en yaşlısı ve bilgesiydi. Köyün çocukları her gün çınar ağacının altında toplanır, onun hikayelerini dinlerlerdi. Çınar onlara sihirli diyarlar, uçan atlar, konuşan ağaçlar ve cesur kahramanlar hakkında masallar anlatırdı. Çocukların hayal dünyası bu masallarla renklenir, gözleri parıldardı. Bir gün köye yabancı bir adam geldi. Bu adam dünyanın en uzak köşelerinden gelmiş, pek çok macera yaşamış bir gezgin olduğunu söyledi. Çınar ağacı ve köy çocukları onun hikayelerini büyük bir merakla dinlediler. Gezgin onlara uzak diyarları, ejderhaları ve gizemli adaları anlattı. Çocuklar bu hikayeleri dinlerken kendilerini birer kahraman gibi hissettiler. Aradan zaman geçti ve gezgin köyden ayrılmak zorunda kaldı. Çocuklar üzgündü. Ama çınar ağacı onlara bir sır verdi. Hikayelerin sihri, onları kalbinizde yaşattığınız sürece sonsuza kadar sürer. O günden sonra köy çocukları her gün çınar ağacının altında toplanıp gezginin anlattığı hikayeleri birbirlerine anlatmaya başladılar. Böylece bu masallar yeni maceralarla, renklerle ve hayallerle dolup taştı. Böylece köyün çocukları anladı ki maceralar sadece masallarda değil, onların hayal gücünde de yaşar. Ve onlar her gün yeni bir masal yaratmaya devam ettiler. Çınar ağacının altında masallarını paylaşan çocuklar her geçen gün daha da hayalperest hale geldiler. Bir gün köyün en küçüğü olan Elif, "Acaba masallarımız gerçek olabilir mi?" diye sordu. Çınar ağacı gülümseyerek, "Sihir, inandığınızda gerçek olur," dedi. Ertesi gün çocuklar çınar ağacının etrafında bir daire oluşturup ellerini birbirine bağladılar ve en sevdikleri masalı düşünmeye başladılar. Gözlerini kapattıklarında etraflarında renkli ışıklar belirmeye başladı. Açtıklarında ise kendilerini bir sihirli ormanda buldular. Bu ormanda konuşan kelebekler, şarkı söyleyen çiçekler ve gökkuşağı renklerindeki nehirler vardı. Çocuklar şaşkınlık ve heyecan içinde ormanda gezinirken bir peri onlara yaklaştı. Peri, Bu orman sizin hayal gücünüzden doğdu. Burada istediğiniz her şey gerçek olabilir," dedi. Çocuklar hemen hayallerindeki maceraları yaşamaya başladılar. Elif bir ejderha sırtında uçtu. Ahmet bir deniz korsanı oldu. Zeynep ise büyülü bir bahçenin prensesi. Her çocuk kendi hayal dünyasında özgürce dolaştı. Ancak gün batmak üzereyken çocuklar gerçek dünyaya dönmek istediklerini fark ettiler. Peri onlara gerçek dünyaya dönmek için hep birlikte çınar ağacını düşünmelisiniz dedi. Çocuklar gözlerini kapadı ve birlikte çınar ağacını hayal ettiler. Gözlerini açtıklarında kendilerini yine çınar ağacının altında köylerinde buldular. Köydeki herkes çocukların nerede olduğunu merak etmişti. Çocuklar yaşadıkları maceraları anlattıklarında köylüler şaşkınlık içinde dinledi. Çınar ağacı gururla "Gördünüz mü, hayalleriniz sınır tanımaz," dedi. O günden sonra köydeki her çocuk hayal gücünün değerini anladı ve masallarını daha büyük bir tutkuyla anlatmaya başladı. Çünkü artık biliyorlardı ki hayalleriyle her yere gidebilir, her şeyi yapabilirlerdi. Böylece köydeki çocuklar hem gerçek dünyada hem de hayal dünyalarında eşsiz maceralar yaşamaya devam ettiler.